Evet, Esma'mdan başlayalım. Zaten o başladım bayağı uzun süre, en iyisi o bu söylesin.
Kadir Bey bu sefer benden başlamayın. Ben en son.
Nasıl buldun tatlıyı?
Hı, benden başlamayın.
Ama başta başlamazsam sürekli müdahale edeceksin. O yüzden baştan alayım seni. Çekil kenara.
Ay huyumu çözdünüz, doğru.
Aynen.
Ee, Nimet Hanım, kurabiye üstü şerbet çok çok dağılıyor.
Kıyır kıyır değil mi?
Hani bunu da yedim. Maşallah.
Kıyır kıyır. Hamur değil, çökmemiş.
Ya öyle de gerçi çekmemezlik.
Şerbetini çekmemezlik yapmamış. Bak çatalı böyle batırıyorsun.
Kadın nasıl topu güzel çevirdi gördün mü?
Görüyor musunuz?
Ha, kıyır.
Bulgur gibi.
E, un koymamışsınız galiba içine.
Neyine yaptım affedersiniz de tövbe yarabbi.
Sadece irmik.
<laughs> Yemin ediyorum şurada salon kadın çizgisi.
Bunda un yok. Gerçekten yok. Çıtır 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 var bunda.
Salon kadını çizgisinden kaydıracaksınız kadını.
Ama unsuz tutmaz ki.
Yani halbura bas
Ama çıtır çıtır hissetmiyor
Evet.
yani.
musunuz?
Hayır, e, irmikleri çok diri duruyor içinde. Evet, erimemiş.
Çıtır çıtır bakın.
Evet, çok koymuş irmiğini ama unsuz tutmaz ta- bu tatlı.
Ben yaparken Kadir Bey bana dedi ki sen bunun içine irmik koymadın mı?
Üç yemek kaşığı irmik var içinde.
E niye çıtır çıtır?
İki.
Dur şimdi Esma bir yorumunu bitirsin. Tatlı nasıl olmuş Esma?
Nimet Hanım benim yerime yorum yaptı. Yiyen benim, yorum yapan kendisi.
Yo buyurun ben diyor.
Yorum yapma. Hani diyor ya kıyır kıyır olmuş olmuş. Hani bir ekleseydi benim ağzımdan çıkan cümleleri bir tutsaydım.
Tamam.
Nimet Hanım gerçekten kurabiye yemiş gibiyim. Şerbeti çekmiş diyorsunuz, şerbeti çekmemiş. Çünkü e, çekmemiş. İrmikleri gerçekten de diri.
Şerbeti çekmemiş mi?
Yok çekmemiş. Ben yanıyorum. Ya, ya benim tatlıyla sıkıntım var. Gerçekten de tatlıyla sıkıntım var. Şerbeti çok fazla geldi. Şu anda boğazımın içi yanıyor.
Tatlı ya.
Hı hı. Ondandır. Tatlı ya ondan. Tatlı yedim. Para da verdim yedim ha bu arada.
Peki Esma Hanım tatlıyı beğenmedi. Berna sen nasıl buldun?
İrmik çok fazla. Yani böyle çıt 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 dişimin arasında ben onu hissediyorum. Şerbeti de çekmemiş mi, çok mu fazla şeker koymuş bilmiyorum ama yakıyor. Cidden yakıyor. Yani şimdi yanlış anlayacak. Ben beğenmedim o beğenmedin diye değil.
Şerbetine açıklama yapayım. Şerbetine açıklama yapabilir miyim?
Ciddi anlamda evet.
Büyük yaptım. Hani ölçüye yaptım, tepsiyle yaptım.
Ama burada az yapıldığı için olmadı.
Hamuruna göre şerbet verdim.
Bir şey diyemiyorum.
Yine aynı ölçü.
Yani boğazımı yakıyor diye çok şekerli olduğundan mı yakıyor?
Dün ben de ölçüye göre, cidden ölçüye göre yaptım. Olmadı dediniz.
Benim boğazımı yakmıyor. Ben tatlıyı seviyorum.
Saygı duydum size, değil mi?
Belki de ondandır. Olması gerektiği gibi.
Şekeri çok fazla olmuş.
Bu olması gerektiği gibi. <laughs>
Klasik cevap. Peki afiyet olsun Sevinç Hanım.
Şerbet biraz fazla geldi bana da.
Hamuru.
Şeker oranı mı yoksa sulu mu olmuş?
Şeker oranı biraz fazla. Hani tatlıyı ben yok demem.
Yani tabakta şerbet, şeker aramadık. Vardı şükür içinde.
Ama şey hani şekerin fazla geldiği için ben yiyemedim. Kesti.
Tamam şekeri fazla dediniz. Peki içinde ceviz yok muydu?
Ceviz yani saysan ne kadar var bilmiyorum.
Hamur o kadar güzel kızarmış ki. Bak ablacığım görüyor musun?
Biraz daha kızartabilirdin hamurunu.
Ama o zaman da tereyağıyla yaptım ya, acı tadı alırdı.
Kıtır kıtır olması gerekiyor bunun.
Acı olurdu acı. Bunun bir süre... Ben belki dört defa beş defa fırının başına gittim o sürede.
Bunun biraz... Ya gidebilirsin, gitmek zorundasın yakmamak için.
Tamam işte bu tatlı da yanmayacak tereyağıyla yaptığım için.
Bakıyorsun, gözetliyorsun. Gözetlemek için bakacaksın.
Tamam gözetledim işte, çok güzel yaptım, gittim sürekli baktım.
Ben de size ifade ediyorum.
İçinde bak cevizler var.
Ceviz var.
Bir sürü.
Tamam, sizin gözünüzde var. Benim yok.
Abla hamur içine daha ne yapayım? Hamuru mu cevizin içine doldurayım? Olur bu ablam, kurban olduğum valla.
E ben hiç bilmiyorum, sen biliyorsun. Senin, senin evinden yapılmış gibi onu ne?
Estağfurullah, ben yaşına hürmeten diyorum ya.
Ben böyle yapıyorum, bu ben böyle yapıyorum.
Estağfurullah. Ama bu oluru bu oluru. Halbura bastığın içinde ceviz bu kadar olur. Çünkü yağlı bir hamur. Tutturamadım da Kadir Bey zaten. Daha fazla koysam böyle da patlardı.
İrmikler biraz hakikaten şey. Hani biraz kestiğin zaman yani ir,
Yani bir irmiğe mi takıldınız? O da süre var. Her, hep diyorsunuz ya süre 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 süre.
irmiğe takılmış değilim.
Peki sen beğenmedin mi tatlıyı Sevinç Hanım?
Ben beğenmedim.
Beğenmedim. Peki. Neşe Hanım?
Beğenmezsin çünkü senin yarın senin günün. Beğenme.
Sen de dün beğenmemiştin.
Olmayanı beğenmedim. Ben olan yemeklere beğenmemezlik yaptım mı?
Sevinç Hanım oğlanı mı beğenmiyor?
Olanı beğenmedi.
Dün didikledin, didikledim, bıraktım mesela.
Tamam beğenmedim dedi ya, altına bak, üstüne bak, şerbetini.
E baktım.
Şerbeti olsaydı böyle tabakta ben niye bu...
Ben ilk önden çevirdim, altına baktım.
Dünün dünde değiliz, bugündeyiz abla, kurban oldum valla.
Kesmeden tabağıma. Bu biraz daha kızarması gerekiyordu.
Bu hamur biraz daha kızarsa yanar. Yağlı bir hamur, tereyağı.
Tamam yorum.
Olur bu, kurban oldum
Tamam.
Peki son yorum Neşe Hanım'dan.
daha ben ne yapayım?
Buyurun Neşe Hanım.
İrmikleri gerçekten hani ciddi anlamda dile geliyor. Hani üç kaşık değil belki iki kaşık. Çünkü az bir hamur olduğu için üç kaşık irmik fazla gelmiş. Yani top...
Hamurun da ölçülü yaptım, lezzetini yakalayamam diye.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Ama irmikler gerçekten insanı hani yerken rahatsız oluyor.
Yani hamurum içeride, getireyim bakın.
Ağzında böyle kalıyor ve kıtır kıtır yapıyor. Hani o yüzden gerçekten olmamış. Hani biraz daha az kullansaydın daha güzel olurdu. Eline sağlık.
Kızarması, şerbeti, çekmesi, sunumu, ya içindeki yani ne kadar ki
Ya
Yani bir tek şerbete takılıp tatlıyı kesip atmasınlar mı?
yani toz, yani içindeki irmik toz.
Küçücük irmik tanelerine sebep puanınızı kırmayın arkadaşlar.
sanırım sanırım şekerini az fazla koymuşsunuz şerbetinde. Ee, ondan dolayı biraz tatlısı yakıyor.
Yakıyor, buranı yakıyor böyle.
Evet, tatlısının yoğun olmasının sebebi az fazla şekerini koymuş.
İş, yediğin sırada cidden buranı yakıyor.
Yağ buradan akacak, şeker buradan yakacak.
Ondan dolayı.
<laughs>
<laughs> Bu Sivas'tan atasözü mü? Yağ buradan akacak, şeker buradan yakacak.
Evet, o bizde de var. Evet, o bizde de var. Evet.
Hmm, kapalı kutu nimette neler var neler. Evet, afiyet olsun herkese efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.